Zombie Apocalypse.
Hadi bakalım başlayalım.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk be ya.
Ay.
Bu kapı açık olunca hayra alamet olmuyor. Bak ben değil. Allah ne o kim lan?
<laughs> Müdüre tek atacaktır.
Adamla.
Mr. Göbek.
Bak şimdi bak. Bak bak şimdi bak izle.
Yazık lan. Ellerini kaldırmıştı adamcağız.
Bana ne abi kaldırmasaymış. Ha kart çıkmadı.
Memur ya. Ya boşuna gitti adam.
Yemeğimizi at şuraya.
Yapacak bir şey yok. Kim vurduya gitti abi. Ben... Gördünüz.
Çöpe at çöpü. Telefon çalıyor. Açın onu.
Tıt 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 tıt.
Euro. Euro.
Tahtayı ziyan etme.
Burada bile güvenlik var ya.
Tabii.
Abi güvenlik geliyor.
Hayda.
Aha.
Bak şimdi karşıdaki güvenliğe gözükecek bak iyi izle.
Öpüşmeyin adamla.
Bir de erkenden öpüşmedi.
Heh, mıyıştır o kamerayı şimdi.
Tutman lazım bayıştırdıktan hemen sonra. Hemen tutmazsan yetmiyor süre. Aman yarabbi. Aman yarabbi.
Heyecan katıyor müzikle.
Kamerayı loopluyor.
Yapma yapma yapma.
Neyse ki yukarıda kamera yok ha. Çarpılmak istemiyorsanız bu odayı durdurmak zorundayım.
Bir daha lootlarsak gidebilir kamera, o yüzden dedim. Aynı kamera 2'de ya 3'te yapınca gidiyor.
Hı.
O yüzden dedim yapma diye.
Aa, matkabı okşuyor.
Ah yeah, come on.
Aa, matkabı okşuyor.
Okşadım birazcık daha süre gitti. Ne habersiniz lan? Aa ah!
Ya.
Sanki vurulmuş gibi.
FBI'ye gireyim içeri. Yat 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 yat.
Ah. Bak şu karşıda var ya, bak şu karşısı. Bak.
Evet.
Evet.
Şu minare var bir tane bak.
Evet, dik olan. Anladım.
<laughs> O senin götüne girsin. Lan sana.
99 saniye.
<laughs>
O ne lan? Şey gibi dönüyor.
O tek bana değil size de yeter.
O dönen şey ne?
<laughs> Uzun bende.
Çok merak ettim, bir dakika. Ana ne kadar... Aa!
Her dönen şeye bakarsın öyle.
Ne güzel dönüyor ha.
<laughs>
Üstüne oturabiliyoruz mu?
Yok artık ya.
Bakacaktım da. Olmadı.
Şimdi oradan bir şey gelse.
Ah! Ne haber lan?
Yener abinin yapabileceği hiçbir şey yok. Ben sizi kurtarmaya gelsem.
Ha, oradan karşıki borunun üstüne çömelerek atla yürü bakayım orada. Challenge.
Challenge mı?
Ah.
Burada. Hadir.
Evet. Tam havadayken çömelince oraya giriliyor çünkü.
Nasıl giriliyor?
Galiba girilmiyor. Çok diçkor.
Aa, olmuştu lan. Helal olsun.
<laughs>
Bizi neden uğraştırıyor abi? <laughs>
İkiniz de dirili tutuyoruz. Ne kadar güzel. Bak şimdi bak sana bir şey göstereceğim. Gel bak. Bak yeri delebiliyorum.
İşte kalitesiz beton kullanmışlar.
Yani işte buradan şeye çalsak buradan böyle delip de. Daha yorucu şey olmaz mı? Daha kolay olmaz mı? Delerek gitsin.
Yemeğimizi unutmayalım.
Şu ne lan?
Ne? Ne ya? Ha tükürdüydüm o abi. Değil mi? Tükürdüydüm böyle.
Ana.
Tükürüğüm mi inceliyor? Tamam abi, indirdim abi.
Hadi.
Şimdi güvenlik odası nerede? Güzel bir soru değil mi?
Güvenlik odasında.
Hemen burası önümüzde. Ama bir de kartımız olsa ne cillop olur.
Değil mi?
Hemen altımızda güvenlik odası. Bu taraftan gel.
Şeydeki değil mi? Oradaki değil mi?
Aynen buradaki.
Ha, hemen hemen ara boşlukta hatta fıstık gibi yerde çık.
Come here man, come here. Come, come, come. Let's go.
Diril koysak? Ah!
Kur. Çok.
Diril koysam.
Kart düşürsek ne tatlış olurdu da. Müdürün odasına girmiş.
Kurcan.
Tamam, ne güzel tertemiz oldu. İyi yaptın.
Ama bundan sonra çalacak mı bilmiyorum.
Şimdi tamamen temiz.
Çalabilir de.
Niye? Son hakkımız mıydı?
Son body bag kalmadı. Çalmayacak.
Bir tane kart daha çıkarsa çalır.
Şimdi neyse. Body bag'imiz var.
Ben aldım be. Tamam. Son hakkımızdı bu.
Şöyle. Bak bunun iki kapısı var.
Hakkımız yok.
Nereden daha kestirme döneriz tadı?
Planlayın, ona göre ben de gireceğim aynı şekilde yatıracağım burayı.
Şu taraftan mı?
Şuradan daha rahat gireriz. Veya bu taraftan mı?
Tam oradan olsun. Hiç fark Şaka.
Bakın
Aa, guard mı var? Yok.
kasadakileri öldüreceğiniz, diğerlerini yatıracaksınız.
Abi kamera var.
Yatırmadıklarınızı vurursunuz.
Buradan gerek abi, öteki kısım kapalı.
O
Zaten kamera göre.
kasadakiler öttürüyor abi alarmı.
Hadi. Tamam.
Hadi.
3.
2 1 Girin abi. Yatır
FBI open the door.
İndir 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 indir.
yatır yatır.
Dışarıda da var.
Önemli değil, hallederiz onları. Siz onları yapın, ben dışarı giderim.
İp yetmediği yerde öldür gitsin sık.
Ben hallederim, siz içeriye bakın.
Başka? Başka.
Ben içeriye şey yaparım. Tamam. Gayet güzel. Bir yandan dirili kurayım ben. Siz toplayın.
Dışarıdakini aldınız mı?
Aldım ben onu. Gayet güzel.
Tamam ya bu kadar.
Ben buradakileri direkt öldürdüm ha.
İyi yapmışsın.
Mecburen. Kaçıyordu.
Ben de buradakileri direkt öldürdüm. Sıkıntı yok. Nice.
Güzel.
Şurada dursun gözükmesin.
Smile for the camera.
Tahta var mı? Tahtayla kapadık.
Adamları çok feci öldürdüm ya.
<coughs> Süper ya.
You fuckwit! I should just kill you based off your stupid face.
İkisinin de dışarıdına baksana.
Stay down, little doggy. Pretend you're dead and you'll keep living, got it?
Yalnız birileri gelecek. Şu adamları buraya mı taşısak?
İşte.
Hayır. Taşıyın. Sıkıntı yok.
Come with me. Follow me.
Ben de taşıyayım.
Come with me. Come on.
Karı gidiyor oğlum.
Follow me.
Öbür kapıdan girmeye çalışacak manyak.
Come on. Follow me. Come on.
Birazdan telefon da çalabilir.
Telefona kadar.
Burada telefon çalma yok ya.
Telefon çalma yok. Daha önce de böyle yapmıştık.
Come with me. Follow me. Come with me. Come on. Follow me. Come on. Follow me.
O adamlar ikisi nasıl birbirine benziyor lan?
He ya iç içe
Come with me.
Vallahi.
çıktılar. Klon.
Follow me.
Yat lan aşağı.
Tamamdır.
Tamam. Şuradakileri de cesetler toplarsanız. Olan varsa.
Yemeğimiz çıkmış olur en azından.
Ceset çantası olan varsa. Tamam ben gittim.
Güzel ya.
Güzel.
Alın bu da yemekleriniz.
Oo, vallahi bayağı şey çıktı ya. Güzel. Yok değil mi başka bir yerde bir sıkıntı? Yok. Kameradan mı yaktık onları kırmızı?
Keşke var ya şu ATM'leri patlatabilsek.
Sıkıncı olmuyor mu ya? Dur bakayım. Oğlum. <laughs> Oğlum. Ben krediye başvuracaktım ben de.
İç arkana.
Beyefendi krediye başvuracaktım ben de. Kaç para kredi verir?
Ne kadarlık kredi istiyorsunuz?
Vallahi ne kadar verebiliyorsak o kadar olabilir mi? Şöyle 100, 150.
Böyle bir oyunda bile adamlar roleplay yapıyor ya.
150, 150 bin TL.
Hesaplıyorum hemen. En fazla 5000 verebiliyoruz. Eğer sigortalı bir çalışansanız 25.000.
Ay lanet olsun, lanet olsun. Olamaz. 5 olamaz o kadar.
25.000 verelim.
5000 olmaz, çok az.
Sigortanızı getirin öyle verelim.
Bak getirdim, elimde duruyor şu an sigorta. Yat yere. Yat, lanet olsun, yat yere. Şey aklıma geldi ya. <laughs> Bu da paket bu ne ya?
Ne aklına geldi?
Odun arıyorum ya.
Ne oldu ne için?
Lan bizim bayıltım tek başına mı alacak ben anlamadım. Malı tek başına mı götüreceğim? Ula.
Beyefendi burası çalışanlara özel bir yerdir. Girmek yasak. Girmeyin. Yasak. Yasak.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Beyefendi diyorum ben.
Sigara mı yakıyorsun?
<laughs>
Sigara mı yakıyorsun? Ne yapıyorsun? Çakmak ses falan geldi.
Ben de beyefendi diyorum aslında.
<laughs>
Hanımefendi.
Yok artık. Evet şöyle. Kaç saniye kaldı? 60. Güzel.
29, 28.
Çok, çok kilo almışım ya. Açık merdivenlerde koşayım dur. Oh, gelin spor yapalım ya. Hazır açmışım zaten. O kadar açmışım, kuyruğuna gelmişim.
Cuppa da cuppa cuppa. Cuppa cuppa.
Bir şey soracağım sana.
Cuppa.
Gel.
Mekan niye kullanılmaz hale getiriyor? Parayı çaldık zaten.
Ne yaptın?
Yapma! Ya.
<laughs> Ne oldu? Kuş vardı ya.
Ya yağmur yağarsa, ya yağmur yağarsa ne yapacağız? İçeri su dolarsa ne yapacağız?
Ya bu halı flex ekiplerini.
Ya FBI open the door yaparlar.
<laughs>
Bak ya. Ayıp değil mi?
Abi ne yapıyorsun?
Hayda.
Ayıp değil mi?
Abi.
Bak su sepelini de patlattılar ya.
Ayıp oğlum ya. Tamam fazla sıkmayalım camlara falan. Şimdi öttürürüz ararım son giderek.
O kağıtlar ne güzel uçuyor kağıtlara baksana da.
Giderek öttürürüz bak.
Bak da.
Sen kafayı yemiş olmalısın dostum.
7 saniye. Paralar benim. Oh, oh, oh.
Bir şey mi söyledin?
O ne?
Bu neydi kız?
Ya. Ben dedim.
Hehe, İçinden 10 dolar aldım
Ah.
Şuradan izlesem olur mu?
yaktım.
Şuradan, şu kenardan izlesem.
Beni çekmeyin lütfen, beni çekmeyin.
<laughs> Bunları yakasıya kadar. Yemin olsun bu kadar. Benim şeyi açma sakın bak.
<laughs> Denk geldi ha.
Hayır denk gelmemiştir ya. Çıka çıka ne çıktı ya. O kadar açtım.
Ulan gene diploma çıktı ha.
Oyun bana masaj verir.
Heh.
Aha. Oğlum boş çıkıyor.
İçeriden anca ödül çıkıyor ya.
Lan bir tane bir şey bulalım öyle gidelim lan ya. İşine da bil.
Vallahi billahi bir şey bulalım da.
Canım ne kadar fakir. Hiçbir şey koymamışlar içeri.
Aha. Allah'ım ya tövbe bismillah. Kitap çıktı ya. Kuru kafalı.
Ulan Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma madalyonlar çıkıyor. Hangi dedi? Ha, kaseti al.
Kardeşim bir dakika şey açıyorum abi.
Ben
Açayım bitsin alacağım.
Ulan ne önemli işimiz var ha.
Bu daha önemli abi. Para kazanacağız. Hah be sonunda ya.
bir madalya çıktı gene ya.
Hadi gidelim. Para çıktı vallahi, altın çıktı.
Oh ben bir altın zincir buldum aynen.
Vallahi belli oldu.
Sana şansına aç kaldım bugün.
Yemeği unuttuk yemeği.
Ah. Heh.
Yemeği yemeği.
Ya ben
Aldım.
Alın bakayım. Hoppa.
Hooray! We did the job,
Evet, easy peasy 1,5.
Oo.
<laughs> Bir saat.
Maşallah.
Maşallah.
Harbiden ha. Kesilecek bir şey yok tabii.
Ya.
Artık 100 olmuşsunuz da yani bir zahmet.
Olamazsan artık. Ben olacağım yakında, sen de olamazsın daha herhalde. Daha olmadı çocuk.
Bugün ortadan hiç seçmedim.
Ben de biri seçeyim bugün.
Oh, iki boktan kurtuldum.
Aa.
<laughs>
<laughs> Oo.
Evet, hadi.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sigortayı yapmayı unutmayın.
Sigortayı mı?
Neyi mi unutmayın?
Anlamadım. Ben de anlamadım.
Ne?
Sigortanızı yaptırmayı unutmayın dedim.
Aha.
He.